Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ben e, az önce yüz bir Romario'yu tekledim. Bakın. Aslında iki top açtım. Birisi bu ücretsiz geldi. yüz, yüz e, futbol paramı da Romario'ya harcadım. Romar, Romario'yu iki top iki top denedim ve birisinde çıktı. Bakın yüz bir Romario oluyormuş. Ve takımımın genini yükselttim. üç bin seksen üç yaptım. Takımım böyle. doksan dokuz Rodrigo'yu çıkarttım. Sonra takımın eski genini geçtim. Muslera'yı aldım falan filan çıkarttım. Lizarazu'm vardı benim. O bedava paketten çıkartmıştık. Sonra otomatik yapınca üç bin seksen üç oluyor zaten. Ama Neymar'ı buraya ekliyor. Ben Romario'nun burada olmasını istiyorum. Çünkü Neymar bende yüz, yüz bir olmuyor. Neymar yüz bir olsa Neymar'ı koyacağım da oraya. Olmuyor işte. Arkadaşlar sizin sizin futboldaki takım yeriniz kaç? Yorumlara yazın. Kimler çıkarttınız? Şimdi takımım güzel, tamam. Maç yapalım. Endonezya mı? Ya çok ezik bir takım geldi bize. Ya ben yenerim bunu. Bir tek Hojlund'u var. İyi. Hojlund da Endoz-, Endonezyalı mı? Bu gerçek adam değil değil mi? Çünkü ben yenerim ki bunu. Endonezya'yı. Takımı çok kötü. Adamın takımı çok kötü. Gerçek sanırım bu. Kylian Mbappe, Romario, Romario ilerliyor, Romario, Romario, ortasını yaptı, Messi. Messi'den kötü, kötü bir kafa. Messi niye yirmi bir numara? <laughs> Messi'nin numarasını değiştireceğim.
Adam aslında o kadar da fena oynamıyor. Ben şu anda pro'da değilim. Oha, ne yapıyorsun? Adam oradan rövaşataya kalktı ya. Oradan, oradan nasıl rövaşata atacaksın? Fena oynamıyor adam. Ben şu anda kötü oynuyorum. Al. Gol. Kylian Mbappe. Aa, Romario da geldi. Romario kaç numaraydı arkadaşlar? Yazsanıza. Yorumlara yazın. Ee, o Romario kaç numaraysa ona o numara yapacağım. Mbappe. Mbappe. Romario, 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 Romario. Yapıştırdı be. Oha lan, Romario yapıştırdı. Vay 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 vay. Gol sevinci de güzelmiş. Dövüş yapıyor. Bu hu hu ha. Yapıştırdı şuradan. Ama Romario'nun şutu efsane ya. Romario yapıştırdı. Hem de üç dakikada. Ya da dört. Ah, Mbappe'yi pas veremedi. Kylian, Kylian, Romario, Romario. Arkadaşlar ben bence siz iki paket yatırmayın. iki yüz paranızı yatırmayın. Onun yerine Messi'ye para biriktirin. yüz üç Messi'ye. Ben ona para biriktiriyorum. Pu. Olmadı. Pu. Olmadı. Adam fena oynamıyor ha.
Ben şu anda kötü modumdayım arkadaşlar. En kötü modum bu. Ama en kötü en kötü modumda bile gol atarım ben. Tamam, şu anda biraz kötü modumdayım. Yani biraz kötü. Orta modumdayım yani. Puh. Oha. Arkadaşlar ba- bazen Romario ayaksızlık yapmıyor, bazen ben ayaksızlık yapıyorum. Gel buraya. Iı. Adama on bin kişi dalıyoruz. Bizim, bizim okulda da böyle. Arkadaşım Çınar var. Çınar'a beş kişi dalıyoruz. <laughs> Lan, bekle şimdi, ben devre arasında birisini sokacağım. Messi yorulmuş. Messi'nin yerine Neymar girsin. Romario da yorulmuş. Romario'nun yerine de Ronaldo girsin. Romario zaten golünü attı gitti. Ay direkt. Hayır ya. Neymar. Diego Armando. Diego Armando. Maradona. Maradona be. Adamın dibi. Heh, Maradona'yı veremedim.
Cristiano. Cristiano. Takımın kaptanı bak. Kaptan. Kaptan bak göster. Bak kaptanlığını göster onlara. Of. Adamın eli kırıldı. Ama tuttu ya. Ee, e, uzaklaştır. Hayır. Ara pası vermiştim. Tut kanka. Heh, Neymar, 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 Neymar ortasını yaptı. Mbappe. Ben buradayım diyor Kylian Mbappe. Öf. Neymar oradan ne ortaydı, ne ortaya yaptı be. Öf, bakın izleyin. Neymar oradan ortaya yaptı. Mbappe vurdu. Çok iyi vurdu. Ceza sahasının dışından atacaktı. Neredeyse. Tamam. Aa, Bellingham. Ah. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim çünkü daha öde ödevlerim var. Ödevlerimi yapmadım. Ay. Ah. Hayır ya. Tam zamanda atıyordu. Arkadaşlar lütfen bak. Romario'yu çıkardım sizin için. Lütfen arkadaşlar. Bir, beğen bir beğenip abone olur musunuz? Başka bir şey istemiyorum. Vallahi bak bedava beğenip şu like tuşuna basacaksınız. Beğeni tuşuna işte. Lütfen arkadaşlar. Lütfen bak beni bin abone yaptınız. Şimdi iki bin, iki bin yapalım. iki bin yapalım beni arkadaşlar lütfen. Rice çok kötü dikti.
Vaa, dal. Dalın arkadaşlar, bu sefer profesyonel mod. Zor moda geçtim. Vaa! Demiştim zor moda geçtim diye. Kylian Mbappe. Yapıştırırım Kylian Mbappe ile. Vaa! Zor mod. Offside. Offside. Mbappe kızdı. Mbappe kızgın. Hadi Virgil. Ee, olmadı. Declan Rice. Kylian Mbappe. Mbappe offside yok. Mbappe. Oha lan. Zor modda bile. Hocam. Ya offside mı ya? Ah, offside. Oğlum, oğlum o şutu nasıl tuttu? La. Hayır. E, A. Koş Rice. Koş. Kaleye ver. Uzaklaştırsın. Hop. Bellingham. Hı, pu. Hı. Uy! Rövaşata. Rövaşata çekti be. Kylian Mbappe be. Arkadaşlar işte Kylian, gerçek Kylian Mbappe. Rövaşata çekti. Güzel. Güzel çekti. İzleyelim. İzleyelim bak. Oradan Diego Armando Maradona vurdu. Mbappe de oradan rövaşata yapıştırdı. Of be. Çok iyiydi. doksan artı ikide hem de. Ben bu Kylian Mbappe bana boşuna çıkmamış. Kardeşim çıkarmıştı zaten. Diego. A, dur. Neymar Junior. Neymar Junior everybody. Neymar. Ey, Paradona bala.
Neymar Junior. Arkadaşlar daha kahvaltı etmedim. Saat şu anda dokuz. Tamam. Kylian Mbappe. doksan doksan artı altıda bitiriyor. Son golünü. yedi sıfır be. Ama Mbappe hat-trick yaptı. Evet, Mbappe rövaşatada hat-trick yapmıştı. Şimdi dördüncü golü oldu. Hat-trick yaptı be. Kylian Mbappe. Bitti. Çok kolaydı. dokuz sıfır. Hiç kaleme, hiç kale şut bile çekemediler. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bekler, bekleyin arkadaşlar. Gitmeyin. Şunun beceri, beceri antrenmanı yapalım. Varmış. Oo, bir tane daha yapacağım. Uzak mesafe. Oo. Bak bu çok gerekliydi işte. Sonra bu ne? Kafa. Aya bak ayak çalımı ve dönüş lazım. Bak bu son. He, bu son değil. Hepsini Romario'ya vereceğim. Yerine orta. Güzel. Kilitleyeceğim. Kilitle. Nasıl kilitli mi? Kilitli. Kilitle. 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 Takım, takımdaki bir yedek, yedekleri kilitleyeceğim. Ha, kilitliymiş, bekle. Kilitle. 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 Kilitle.
Kitle. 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 Bekle, kitle değil mi Ronaldo? Kitle. Tamam. Bir de Romario'nun oyuncu ayrıntılarına bakalım. Normal şu anki ofansif farkında doksan dokuz. seksen dörtten top kontrolü seksen dörtten seksen sekize çıkmış. Top sürmesi yetmiş altıdan yetmiş sekize çıkmış. Sıkı top tutma seksenden seksen ikiye çıkmış. Alçaktan pas altmış dörtten altmış altıya çıkmış. Bitiriciliği beş artmış ve. Ey. Yüksekten pas bir artmış. Sonra hızlanması artmış. Şut gücü artmış. Dengesi artmış. Dayanıklılığı yetmiş sekiz mi? seksen falan olması gerekirdi. seksen beş falan olması gerekirdi dayanıklılığı. Şut. Ayak çalma ve dönüş. İlk beceriler yerine orada, evet bunlar var. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.